Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte acil bir haberimiz var. Luffy ile e, Luffy'nin yakım haberiyle birlikte ve Luffy'den zaten e, çok incelememi istediğiniz bir coin'di. Onu da e, hazır böyle güzel bir haber gelmişken bunları da sizlerle hem inceleyip hem de sizlerle bu haberleri birlikte e, acil durum videosu sizinle paylaşmak istiyorum. E, bunu demeden önce videoya sıradaki incelememi istediğiniz altcoin'iniz varsa biliyorsunuz ki kanalda sizlerin istediğiniz altcoin'leri inceliyorum. E, bu yüzden kanala abone olup e, bildirimleri açın ki bu, bu videoyu beğenip Luffy'ye destek olabilirsiniz. Ee, kanala abone olup videoyu beğenerek e, kanalımız çok hızlı gelişiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. iki yüz aboneyi devirdik. iki üç günde yeni olmasına rağmen e, yorumlar kısmına incelememi istediğiniz coin'i yazın ve e, sıradaki Luffy videosunu veya herhangi e, coin'ini incele istediğin o coin'i incelediğimde videodan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma dedikten sonra e, adamsın diyelim ve ko- videoya devam edelim diyorum. Dediğim gibi bugün e, Luffy ilk önce incelemeden önce size güzel böyle bir haber göstereyim. E, Luffy'nin arzının yüzde doksan dokuzunu yakmaya çalışıyorlar. Bunun için de şöyle hemen e, neredeydi? Şöyle Luffy, Luffy'miz neredeymiş? Bakalım Luffy Token Official. Tam yüz bin takipçisi varmış. on dakika önce bir haber daha paylaşmış. Bunu da sizlerle paylaşalım hemen. Bakalım ne diyormuş. Hashtag Luffy emoji eklediğiniz için teşekkürler. En son One Piece bölümünün zamanı geldi Elonmusk demiş. Burada destek istiyor Luffy için. Gerçekten ekip inanılmaz derecede güzel çalışıyor. Ve Luffy de zaten şöyle baktığımız gibi Luffy'de yüzde dokuzluk ve kaç gündür e, güzel yükselişler piyasa düşmesine rağmen Luffy'nin fiyatı hala yükselmeye devam ediyor diyeceğiz. Birazdan grafiğine de geleceğiz. E, fiyat hedefleri nereye kadar gidebilir ondan da bahsedeceğiz. E, şimdi bu haberimizden başlayalım. En son One demişti. Luffy değişiklikler geliyor diyor. Yani büyük bakın yüzde, Luffy'nin yüzde doksan dokuzunu yakmak istiyorsanız tüm jetonlarınızı yakma adresine göndermeniz yeterlidir. Sorun çözüldü. Kripto Akademi yüzde doksan dokuz yakma yorumunu yapan herkese öğretecek denmiş. Luffy yirmi borsada listelenmiştir. Yakında daha fazlası var. Şimdi neye ihtiyacımız var? Neye ihtiyacımız var? Luffy Craft'e, yani Luffy ekibine ihtiyacımız var. Kötü ve iyi zamanlarda bizi desteklemek için her şey Luffy sahibine ihtiyacımız var. bir B L N piyasa değeri, yani bir milyar piyasa değeri birçoğunun yalnızca birinci hedefidir. O yüzden <clears throat> E, Luffy'de böyle haberler var. Arzın yüzde doksan dokuzunu yakmaya çalışıyorlar. Büyük ihtimalle bakın bu yüzde doksan dokuzunu yakmak istiyorsanızdan sonra hemen Luffy değişiklikler geliyor. Bakalım değişiklik ne olacak onu sizlerle paylaşacağım. E, acil güncel videolarında değişikliklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki videodan haberdar olun. E, yüzde doksan dokuzun arzını zaten yakarlarsa ki öyle bir şey olacağını sanmıyorum ama olursa yani inanılmaz derece Luffy'nin e, yüksek yerlere gideceğini düşünüyorum. Bakın benim gibi siz de bu videoyu beğenerekten şöyle e, Luffy'ye destek olabilirsiniz. <laughs> Bunu dedikten sonra e, yüzde doksan dokuzunu eğer şöyle hemen şuradan hatta göstereyim. Burada sıfırları göstermiyor. Bakın yüzde doksan dokuzunu silerlerse ne olur biliyor musunuz? Bak bir, iki, üç, dört, beş bak Luffy şuraya kadar gelir. Açık ve net. Bak ne oluyor? dört sıfır bir. Hatta şunu bir sıfır fazla gittik. beş sıfır bire gelir. Bu da çoğu kişiyi trilyoner edebilecek bir şeye geliyor. O yüzden e, böyle bir şey olacağını sanmıyorum ama değişiklikler geliyor. Dendiğine göre yüzde elliyi de yakabilirler. Bakalım son güncellemeleri ne olacak? Onları da sizlerle paylaşacağım. Şöyle e, Luffy'ye geldiğimiz zaman hemen şuradan şöyle bakın e, zaten piyasa kırmızı, e, yatay, hatta kırmızı demeyelim de yatay. E, o yüzden pek herhangi bir şey yok şu an Bitcoin'de. Biliyorsunuz ki Bitcoin yükseldiğinde e, her şey yükselecektir. Şöyle Luffy'nin arzı zaten altmış altı kentrilyon mu katrilyon mu çok fazla. Yani arzı çok çok fazla. E, ve bu yüzden bol sıfırlı olduğu için, hani arzının da çok fazla olduğu için buraya olası bir para girişinde çok iyi yerlere geleceğini düşünebiliriz. Piyasa değeri şu an on iki milyon dolar. Yani piyasa değeri ölü şu an. Piyasa değeri çok çok bu kadar az olmasına rağmen yani dediğim gibi sadece burada e, alanlar çok çok avantajlı. Neden diyeceksiniz? Çünkü piyasa değeri gerçekten çok çok az. İçeride para çok az. Bu e, piyasa değeri dört milyar dolarlara falan çıkarsa buradan e, büyük ihtimalle <clears throat> şu an buradan al, kusura bakmayın biraz rahatsızım. E, buradan e, alanlar büyük ihtimalle dört beş milyar piyasa değeri, zaten çoğu coin dört beş milyar da geçiyor. kırk elliyi de geçiyor. Bu Luffy için dört beş milyar piyasa değerine geldiği zaman buradan çoğu, buradan alanların çoğusunun e, milyarder olacağı anlamına geliyor. Bu Shiba'da olmuştu. E, Shiba'yı böyle bol sıfırlardan alanlar on üç sıfırdan çıkmıştı. Shiba on üç sıfırdan bak. Bu da çok güzel bir fırsat. Luffy çok, ekibi de çok iyi e, çalışıyor. Yani Luffy de e, ha, bak yüzde dokuzdu şu an yüzde on beş olmuş. Yani her gün fiyatı daha da yükseliyor. Yani o yüzden buradan alanlar e, çok şanslı. İnceleme videomuza bakın, ilk şeyi gözüme çarpan buradan piyasa değerinin çok az olması, o yüzden ala-, buradan alanlar çok şanslı. Çünkü dört beş milyar piyasa değerine ulaştığı zaman buradan çoğu milyarder çıkacaktır ve onlar e, malı tepeden satacaklardır. Bunu da, e, malı nereden satacağınızı da bilmiyorsanız bunu da size e, anlatacağım. Çok önemli taktikler var. Bu yüzden kanala abone olup e, bu taktikleri zaten videolarda söylüyorum. E, Bunları satış zamanı geldiği zaman sizlere zaten bunu canlı yayında açıp hepsini bildireceğim. Bunu da dedikten sonra şimdi bakalım kaç tane holders'ımız var. <clears throat> Bak şu şu kısımda da çok güzel. Bak holder sayısı yirmi beş bin sekiz yüz, çok az kişi var şu an. Ama holder sayısı artmak. Yani çok az, çok iyi dememin sebebi holders'ının e, tabii ki kötü. Holders ne kadar çok olursa içeriye para girişi oluyor demektir. Ama şu an e, iyi olmasının tek yönü şu an holders'larının düşük olması. Çünkü balinalar e, düşük, çok ne kadar çok az kişi varsa o kadar çok kişi kazandırırlar. Buradan mesela sen yirmi beş bin demişsin. E, burası iki yüz bin, dört yüz bin kişi olduğu zaman sen zaten parayı vurmuş olacaksın. Çünkü içeriye devasa para girişleri olmuş olacak. O yüzden e, iyi yönünün tek şeyi bu yani. yirmi beş bin holders'ın şu an olması demek, yani içeride yatırımcı yok demek. Şu, e, yatırımcı ileride girerse çok iyi yerlere gelecektir demek. Şöyle buradan hemen e, en büyük holders'larına bakalım. En çok kim tutuyormuş elinde bakalım, bir tanıdık bir borsa var mı? M X'i varmış, Hotbit varmış, Luffy dağıtıcısı varmış, e, boş adres yakım. Yakıma da yüzde otuz üçlük bölümünü altı milyon dolar değerinde bir yakım yapmışlar. Gerçekten çok çok güzel. yüzde otuz üçlük bir yakım. E, bunu yüzde otuz üçü yakımı yapmışlarsa yüzde altmış, yüzde yetmişe kadar da yakım yapabilirler. Çünkü holders'ı dediğim gibi çok az var. Hani desem e, holders burada beş yüz bin kişi Luffy'yi onların eline dağıtmışlar. Alıp, alıp yakamazlar. Yok, öyle bir şey yok. Çünkü holders'ı da çok az. Böylelikle arzın yüzde yetmişine kadar da yakım yapabilirler. Bu da çünkü buradan alanlar için milyarder edebilecek bir fırsat diyebiliriz. Tabii ki de dediklerimiz hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bakın Gate nokta i o'da da listelenmiş. Daha bizim Bone bile Gate nokta i o'da listelenmemişken e, Luffy'nin listelenmesi gayet güzel bir şey. Bunu da dedikten sonra <clears throat> dediğim gibi e, holder sayısında da artış var. E, bunu da inceledikten sonra sıradaki ve grafiğimizi de biraz geçelim. Bakın grafikte ise şu gözüme çarptı. Bakın çoğu coin, yani bu Doge yapmıştı sadece bunu. Şu Bollinger Bandları bizim için en önemli olan şeyler. Bollinger Bandları. Şöyle şunu yukarı götürürsek. Bakın şu Bollinger Bandlarının üzerine şu an çoğu coin kıramıyor. Şu an Bone, Raka, Jack zaten bizim kanaldaki takipçilerin çoğu ee, sağ olsunlar. Onların sayesinde kanala abone daha çok artıyor. Her neyse dediğim gibi on, o yüzden onların isteklerini paylaşıyorum. Bakın burada e, çoğu coin hala buradayken e, bu Luffy şu an bu Bollinger Bandını kırmış durumda ve şu an retestini de yapmış durumda. Eğer burada haftalık bir ya da günlük bir kapanış yaparsa sıradaki gideceği hedefi size hemen şöyle söyleyebiliriz. Bir dakika. Bakın çok çok iyi yerlere gelecektir bu Luffy. Ben size bunu söyleyeyim yani şu an ölü, ölü bildiğiniz ölü mefta. Yani gideceği yerler yaklaşık Yani çok ölmüş bitmiş ya. Önünde hiçbir şey yok. Bakın hiçbir şey yok. Sadece bir şurada var. Bu da bol sıfır olduğu için gözükmüyor. Yeni abone Osman Can kanalımıza abone oldu. Osman hoş geldin aramıza. Osman e, kanalımız her saniye daha da büyüyor. Yani dediğim gibi burayı kırarsa eğer bu en büyük, bakın burayı e, kaç kez test etmiş. Burayı kırdıktan sonra aşağı inmiş. O gün bugündür düşen trenddeyiz. E, bu düşen trendi eğer kırarsak ve üstünde bir günlük kapanış yaparsak sıradaki hedefimiz gerçekten ta ki eski A T H'ına kadar gidecektir Luffy Coin'de. Çünkü şu an gerçekten herhangi bir grafiği de yok. Yeni bir coin belli ki. Ben bunu ilk defa inceliyorum. Çok fazla istediğiniz için. Yani çok güzel bir potansiyele sahip diyebiliriz <clears throat> Luffy için. Bunu da dedikten sonra bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videoda incelememi istediğiniz coin varsa yorumlar kısmına yazın. Kanala abone olun ki sıradaki videodan haberdar olun diye bu videoyu da beğenip Luffy'ye <clears throat> destek olabilirsiniz. Ee, hastayım o yüzden kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.